Evet. Şimdi tekrar sağ tut. Bu seferki tekniğimizin ismi Dulcegi'nin üst seviyesi olan Pando Tolyo. Bu zor bir tekniktir. Kırmızı ve üst kemerlerin atacağı bir tekniktir. Şimdi sağ ayakla atılacak gibi duruyor. Ama sağ abim sağ tarafı tuttuğu için sol ayakla atabilirim. Sol ayağımı arkaya aldım. Arkamı döndüm. Sol taraftan baktım ve vurdum. Dulcegi'nin üst seviyesi sadece kafa, gövde yerine kafaya atılıyor. Tekrar gösteriyorum. Arkamı döndüm, baktım ve vurdum. Hızlı atacağım bu sefer. Evet. Biraz sarsıldım. Şimdi sağ atacağım. Yine aynı şekilde sağ ayağınızı arkaya aldınız. Arkanızı döndünüz. Sağ taraftan baktınız ve vurdunuz. Tekrar yavaşça gösteriyorum. Evet. Şimdi hızlı göstereceğim. Tekrar. Evet. Şimdi gövde seviyesine Yopçegi atacağım. Bu da gövde seviyesine ayağınızın yan kısmıyla ısınmada anlattığım gibi yan keskin kısmıyla vuracağım. Şöyle. Sağ atacağınız ayak önünüzde olsun. Ayağınızı çektiniz ve vurdunuz. Sol ayağınızı, sol ayak parmak uçlarınız karşı tarafı görecek. Ayağınızı çektiniz, yan keskin kısmıyla vurdunuz. Şimdi sol gösteriyorum. Sol ayağınız önde. Sağ ayağınızın parmak uçları karşıya gösteriyor. Ayağı çektiniz ve yan keskin kısmıyla vurdunuz. Tekrar gösteriyorum. Evet. Şimdi üst seviye Neryo atacağım. Yine kafa seviyesine indir ve